Ne demek kamera kayıtları silinmiş Tamer?
Abi sabah çocuklar kameraların arızalandığını söylediler. Güvenlik şirketini aradık. Bakım için geldiler. Doğal olarak bakımdayken kameralar kaydetmiyor.
Hadi diyelim ki öyle. Bundan bizim niye haberimiz yok? Ulan o otelde bir kilo pirinç eksisi haberimiz oluyor. Kameraların bozulduğundan niye haberimiz yok?
Abi daha önce de başımıza geldi bu. Arada bir olduğu için bildirme gereği duymadık.
Gerek duymamış. Ulan şerefsiz. Senin gerek duymadığın şey yüzünden Alparslan babamız şu an can çekişiyor.
Abi otelde bize kim ne yapsın?
Ulan madem böyle bir garantimiz var. Sen ne halt etmiyor otelin güvenlik müdürüsün?
Canım.
Bu güvenlik şirketinin adı ne? Sabahki arızayı size bildiren çocuklar kimler? Hepsinin adını tek tek anlat.
Çabuk say Tamer. İlyas geliyor.
Biz ne zamandır bu güvenlik işiyle çalışıyoruz?
2 aydır amca.
2 ay mı?
Maalesef. Hepimizin gözünden kaçmış. Bize bu şirketi de Ebru getirdi.
Bu gözden kaçırılacak bir şey mi Hızır Ali? Ben masanın başına geçtiğimden beri ne diyorum? He? Bu otelle artık sen ilgileneceksin. Abimin de umrunda değil. Çünkü ne de olsa birileri yapıyor diye düşünüyor. Diyor muyum, demiyor mu?
Öyle de amca, benim de o ara babamla aram iyi değildi ya.
Babasıyla arası iyi değilmiş. Sanki benim bir ömür senin o babanla aram iyiydi de. Neyse tamam. Tamam. Kabahat sende değil, bende.
Adı ne bunun?
Tamer abi.
Sana henüz bir şey sormadım. Sen bir sesini kes.
Bunun ne kadar alakası var bilmiyorum ama anladığım kadarıyla bu çok organize bir durum. Bu içinde mi dışında mı öğreneceğiz.
Tamer, enişteyi duydun. Ya içindesin ya dışındasın. Gerçi benim için fark etmez. Zaafı olan herkes ölür. Ama sen diyorsan ki ben ölmemek için size birkaç şey söylerim. Seni dinlerim. Kemiklerini kıracağım. Ama Alparslan'ın üstüne yemin ederim ki seni öldürmeyeceğim.
Bildiğim her şeyi anlattım İlyas abi. Tamam, kabul ediyorum, bir zafiyet var. Ama ben şebekenin adamı değilim.
Nasıl şebekenin adamı değilsin lan? Seni işe alan Ebru değil mi? He?
Ebru mu işe almış? Nasıl olur reis?
Olmuş işte Tekin. Ben de nasıl olduğunu soruyorum. Madem şebekenin adamı değilsin, Ebru'yla ne alakan var? Konuşacak mısın, ölecek misin?
Ben Ebru Hanım'ı tanımıyorum abi. Daha önce iş görüşmesinde tanıştık.
İş görüşmesine gönderen şirketin adını öğrendik.
Kameraların bakımına aynı şirket mi geldi?
Öyleymiş reis o.
İyi. Bunu götürüp şirketinin kapısının önüne atın.